En çok yaşlılar, kalp solunum hastaları ve sigara içenler tehdit altında. Peki ya çocuklar?
Koronavirüs salgını nedeniyle ölenlerin hepsi de orta yaş ve üstü insanlardı. Peki ya çocuklar? Çocuklar bu hastalığın neresinde? Bu virüs çocuklara da bulaşabilir mi?
Koronavirüs çocuklara da bulaşabilir. Çocuklara da bazı belirtiler yine ateş, e, nefes sıkışması, akciğerlerde iltihaplanma yapabilir. Yeni bir virüs, yeni bir virüs olduğu için bu virüsün ne yapacağı ve şekil değiştirdiği zaman ne yapacağını şu anda tabii ki kestirmek çok zor. Ama
Bugüne kadar çocuklara gelmedi ancak bulaşması gayet mümkün yani.
evet, gayet tabii ki bulaşabilir. Sadece ciddi seyretmesi bakımından fark var. Yoksa çocuklarda da oluyor koronavirüs.
Aslında korona yaşlı çocuk ayırmıyor. Yetişkinlerin atlatması daha zor. Çocuklarda henüz görülmese de ağır ilerlediği takdirde ölüme kadar götürmesi mümkün.
Ölüme kadar götürebilir mi çocukları da?
Tabii ki ölüme kadar götürebilir.
Öksüren, ateşi olan çocukları okula yollamamak gerekiyor.
Öksüren, gribal enfeksiyonu olan e, çocukların okula gönderilmemesi, eğer okulda e, öksüren ve ateşi olan bir çocuk varsa muhakkak maske takması bence çok önemli.
Su ve meyve suları koronanın en büyük iki düşmanı. Çocuklar bol bol su içmeli.
Bol sıvı tüketsinler, meyve suyu tüketsinler, ekstra olarak çinko vitamini alsınlar ve bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bazı destek e, tedaviler, vitaminler alabilirler. Ama burada en önemlisi bol bol sıvı tüketsinler.
Açıldı.